Bulgur böreğimin bulgurlarını yıkadım. Üstüne çıkacak kadar su koydum. Kaynatıyorum. Tezgahımın üzerinde unum ve tuzum var. Güzel bir börek yapacağım. Suyumu koydum. Tuzunu veriyorum. Börek hamurunu tutmaya başlıyorum. Bismillah diyerek. Sadece tuz, su, un. Başka bir şey yok. Tuzunu karıştırıyorum. Ve ununu veriyorum. Bismillah. Yoğurmaya başlıyorum. Yoğurduktan sonra hamurumuzu dinlendireceğiz. Dinlendirmezsek güzel olmaz. Açılmaz hamurlarımız. Hem böyle dinlenecek hem yağladığımız zaman dinlenecek. Un ilavesini yaptım. Yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum güzelce yoğruldu. Hamurumu tuttum. Şöyle bir güzel misler gibi oldu. Ve kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum hamurumu. Hamurumu tutmuştum. Dinlendi. Şimdi kesip ufak ufak böyle tabak büyüklüğünde açıp sıvı yağımı da hazırladım. Yağlayıp buraya tepsime koyacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Hamurumu tezgahımın üzerine şöyle güzelce koydum. Tezgahımı yıkadım, kuruladım, unladım ve kesiyorum. Kesip yuvarlak yuvarlak yapacağım. Daha sonra da açacağım tabak büyüklüğünde. Hamurumun kıvamı bu. Hamurumu böyle ufak ufak kesip yuvarlıyorum. Böyle buraya koyuyorum.
Böyle. Güzel oldu hamurum. İnşallah böreklerim de güzel olur. Yuvarlama işlemi bitti hamurlarımın. Hamurlarımı böyle yuvarladım ve açımına geçiyorum. Hamurlarımın açımına başlıyorum. Merdane ile açacağım. Tabak büyüklüğünde. Fazla büyük hamur açmıyoruz. Yağlayacağım. Sonra yağlama işlemine geçeceğim. Tepsiye koyup üzerine yağ koyacağım. Şöyle elle de yağlayabiliriz. Sırayla hepsine aynı işlemi uygulayacağım. Hamurumu alıyorum ve tekrar açmaya başlıyorum. Arada un sepeliyoruz. Yapışacak olursa yapışmasın.
Evet. İkinci hamurum da açıldı. Tepsime koyuyorum. Ve üzerine yağ koyuyorum. Şöyle yağlıyorum hemen hamurumu. Tekrar öteki hamuruma başlıyorum. Böyle devam ediyorum. Tüm hamurlarımı aynen bu şekilde yapacağım. Sonra bekleyeceğim. Dinlendireceğim yani hamurlarımı. Dinlendirirsem daha güzel açılır. Dinlenmeden yaparsak hamuru açamayız. En son aşaması çarşafın üstünde açılacak. Onun için de çarşaf böreği diyorlar herhalde. Boşnak böreği de diyorlar bu böreğe. Çarşaf böreği, kol böreği. İsmi çok. Trakya'da çarşaf böreği, kol böreği diyoruz. Merdane ile kolay oluyor bu aşamada. Oklavayla da açabilirsiniz, sorun değil. Hangisi sizin kolayınıza gelirse öyle yapın. Benim merdane kolayıma geliyor. Merdane ile yapıyorum. Burada videoyu kapatıyorum. Çok uzun olmasını istemiyorum. Daha çekim yapacağım için burada kapatıyorum. Bulgur böreğimin bulgurunu haşladım, yani kaynattım. Sıvı yağ kattım içine, tuzunu attım ve biraz da lor atıyorum. Fazla atmamıza gerek yok. Kıtır kıtır olsun istiyorum ve karıştırıyorum. Peynir de katabilirsiniz. Ekşimik, her şey katabilirsiniz yani peynir çeşitlerine. Bulguru daha fazla olacak. Peynir fazla olursa kıtır kıtır olmaz böreğiniz. Sıvı yağsını da kattık. Tuzunu kattım. İç malzemesi böyle bulgur böreğin.
Evet. Olmuştur. Hamurumu böyle bezin üstüne koydum ve çeke çeke böyle büyütüyorum kenarlarından. Bulgur böreğimin hamurunu açtım. Maşallah çok güzel açıldı. Burada da bulgurum. Şöyle veriyorum bulgurunu mis gibi. İki tarafından kıvırıyorum. Tepsime doluyorum böreğimi. Evet, hamurumuzu böyle güzelce açıyoruz. Maşallahsı var. Çok güzel de açılıyor. Maşallahsı var. Çok şahane açıldı hamurlarım. Bez büyüklüğünce. Bulgurunu veriyorum. Hamurumu açtım. Bulgurunu veriyorum. Bulgur böreğim oldu. Üzerine sıvı yağ veriyorum. Başka da bir şey sürmüyoruz. Böreğimi sıvı yağ ile yağladım. Fırına veriyorum. Bulgur böreğim pişti. Harika. Misler gibi bir börek oldu. Çıtır çıtır, sıcacık, enfes bir börek. Bulgurlu böreğim oldu. Nar gibi kızardı. Çıtır çıtır böreğim. Yanına da çayını demledim. Misler gibi şöyle.
Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.